Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kyocera yazıcı bilgisayara nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Kyocera yazıcınızı U S B kablosuyla veya Bluetooth yöntemiyle bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz. U S B kablosuyla şu şekilde yapacaksınız. Kablonun bir ucunu Kyocera yazıcınızı, e, tam girişine, diğerini de bilgisayarınıza yani laptop ya da masa üstüne takacaksınız. Ve, e, bilgisayarınıza direkt olarak Kyocera yazıcınızın, e, eklendiği anlamına gelecektir ve burada bilgisayara bağlantı işlemini ekranda çıkan yönergeleri takip ederek kolaylıkla gerçekleştirebilir ya da Kyocera yazıcınızda ve bilgisayarınızda Bluetooth özelliği varsa ikisini de açık hale getirip birbirine kolaylıkla Bluetooth yöntemiyle de bağlayabilirsiniz. Dediğimiz gibi farklı seçenekler var. Ee, burada hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde bağlantıyı gerçekleştirebilirsiniz. Biraz da uzak mesafe ise, e, Bluetooth'la bağlantı çok daha kolay ve pratik olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.